Fotoğraf çekim bittiyse kameralara yer açalım arkadaşlar.
Çok değerli basın mensupları, çok değerli hemşerilerimiz. Bugün Urfa için yeni bir dönüm noktasındayız. Tabii siyaset, demokrasi, aslında bunun güzelliklerini hep birlikte bugün yaşıyoruz. Geçmişte tabii mensubu olduğum partiden bir şekilde istifa edip biliyorsunuz. Yeniden Refah Partisi çatısı altında belediye başkanlığı adaylığımızı verdik. Tabii halkın talep ve istekleri doğrultusunda bu bir hizmet yarışıdır, bu bir bayrak yarışıdır. Zeynel Başkanım gerçekten bizim için çok güzel bir şekilde bir seçim süreci yürüttü. Ben kendisine öncelikle o sağduyulu tutumundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii bu memlekete taş üstüne taş koyan herkese biz her zaman onu söyledik. Teşekkürü bir borç biliriz. Geçmişte Nihat Başkan buradaydı. Kendisi Zeynel Başkan ondan devraldı. Bakın bugün de ben de Zeynel Başkan'dan devralıyorum. Yarın da bir başkası benden devralacak. Bunu demokrasinin ve siyasetin bir güzelliği olarak görmek lazım. Bundan dolayı tabii memnuniyet duymak lazım. Huzur ve refah içinde güzel bir seçim süreci ve nihayetinde de bugüne kadar geldik. Ben tekrar Zeynel Başkan'a ve ekibine yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Biz bunu daha da ileriye götürmek düsturuyla, amacıyla yola çıktık. Halkın takdirine sunduk. İnşallah halkın beklentilerini de bu yönde boşa çıkarmayacağız. Urfa'yı çok daha ileri götürmek için elimizden gelen gayreti gösterip dediğim gibi başka bir zamanda da biz de bayrağı bir başkasına devredeceğiz inşallah. Bu işin doğasında var, tabiatında var. Ben tekrar teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hayırlı olsun diyorum bütün Urfa'ya.
Değerli basın mensupları ve burada olan herkesi saygıyla selamlıyorum. 31 Mart mahalli seçimlerinde halkımız yeniden Refah Partisi adayını Kasım Gülpınar'ı Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçmiştir. Kendisini burada tebrik ediyorum. Centilmence yapılan demokratik yarıştan dolayı da kendisine teşekkür ediyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Ve şehrimiz ve milletimiz adına hayırlı işler yapmasını Cenab-ı Hak'tan vesile etmesini diliyorum. Kendisi burada gayretle çalışmak için gelmiştir. İnşallah hepimiz onun başarısı için gayret edeceğiz. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum.